Evet arkadaşlar, ama sözün bir sonunda hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Salih arkadaşlar. Bugün Boom Beach oynuyoruz, serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün farklı yerlere saldıracağız. Gördüğünüz gibi neredeyse çıkarma gemilerim bitti. Kombota basmam lazım. Bunlar 11'e basılıyorum. Bakayım ben en iyisi. Basılıyormuş. Bitti diyemeyiz açıkçası. Ama neredeyse hepsi sonuncu, neredeyse diyorum bakın. Bir tane kaldı. Bunu da basacağız. Taşla oduna ihtiyacımız var. Denizaltı yükseltmeyelim. Şimdi ihtiyacımız pek yok ona. Zaten altın sıkıntısı var bu aralar. Takip ettiğimden. Doktor T falan geldi. Onlara saldıramıyoruz. İki tane bum topu yan yana koymuşlar. Olmuyor. Alamam. Çok çok denedim kaç kere. Bakalım. Gördüğünüz gibi burası kaynak üssü değil. Burası bir zorlar ya. Roket atar iki tane. Burada bir tane. Burada bir tane. Ben burayı alır mıyım ya? Oo, bir tane bak bak. Çaktırmadan bana burayı bunu da şey sandırmaya çalışmışlar. <laughs> Makineli tüfek. Ama top olduğu dikkatimi çekti. Topta yine birinci seviye top olsa bile yine iyi hasar veriyor. 148 hasar. Bu artı 8 nereden geliyor peki? Burada heykel falan da yok. Adamın normal köyünden mi oluyor heykel? Gücü ne yapıyor? Şimdi biz buraya dalalım. Bakın şu topu indireceğim en başta. Yine ne olur ne olmaz. Alabilirsek aldık, alamazsak yapacak bir şey yok. Evet. Şu anda internet yavaş yavaş yavaş. Böyle ağır ağır gidiyor. Nene hadi hızlı. Temiz yine Lestering görevliye düştüm. Birisiyle kavga ettim diye. Olmadı bu. Şimdi. <coughs> Evet, geri dönüyorum. Ama o şeye girmiyor ya. Keşfet. Keşfedemiyorum. Gerçekten. Delit be. Biz oyundan çıkalım en iyisi. Silelim geçmişten. Bir daha girelim oyunumuza. Evet. Hadi. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi hadi gir gir gir. Bir saat buna girmez. İşte gerçekten videolarda böyle internet yavaşlığı oluyor. Normalde boş oda olduğu için burada çekiyorum. Burada da internet az çekiyor tabi. Yapacak bir şey yok. Ne diyor? İskeledeki pozisyonları ne yavaş okudum ya. İçimden okusaydığımızda okurum da. Ha şimdi asıl şeye dönelim. Şuraya saldıracaktık. Alabilirsek alacağız. Alamazsak asker tankları şeyle çıkarmam ya. Taşla çıkarmam bayağı istiyorlar. Tanesi 12 taş istiyor. 88 taş var. Roket atar 2 tane. Buralarda biraz tane. Tamam. Önce şu topu indireceğim demiştim. Onu yapacağım tabii ki de 1 2 1 2 hop tamam. Şimdi şunları roket atarını oradan çıkartalım. Ha, roket atarla şimdi piç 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 indirsinler 3 tane. Gerçekten sıkıntı bu roket atarlar ya. Niye çıkarttın şu roket atarları? Niye onlar olmadan olmaz mı? <coughs> Evet, önce roket atarları indireceğim. Of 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 of. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Şuraya bir tane sağlık atalım. Ve onların işlevlerini görsün. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Görme yapacak alamazsak yapacak bir şey yok. Videoyu pek uzun tutmayacağım. Tek bir saldırıdan ibaret olacak. Biz en iyisi geri çekilelim. Burayı alamayacağımız zaten ben öylesine atayım ben şu işaret fişeğini. Heh, hepsini fake getirdik. Son anda bir geri bir geri bir geri. Evet. Hadi çekilmediniz biraz. Oo, iki tane zayiat. Tamam, ben yine bunu basayım. 32 bakalım. Toplam 32 diyorum ya. 22 taş. Nasıl ya? Ha 24 pardon. İkisinden biraz tane saymışım. Gözleri bunları da kaldırdım artık ya. Yavaş yavaş da bunları kaldırdım. 12 şey almam lazım. 10 seviye kargah lazım. Kargah biliyorsunuz 21'e kadar çıkıyor. Daha basacağım da 27. seviye deneyim. Daha bir olamamışım ya. Evet. Devam edelim. Basalım askerlerimize hemen.
Kaç? 67, 64 taş kaldı. 67 diyorum. Çıksınlar. Hadi çıkın. Tamam, çıktı gemiler. Şimdi nereye saldıracağız onu ben de bilmiyorum. Şunları değiştirelim bir yeni rakiplerle. 24 level çıktı. Kesin kolay veya zor. KG inşallah geç basmıştır. İnşallah inşallah. Diyecektim. KG benim gibi basmış. 24 level sadece bu. Ama bu savunmaya benim gibi çok yüklenmemiş en başta. Ben çok yüklendim. Biliyorsunuz. Gerçekten bu adamın kafasında var belli ki. Ya da o da benim gibi video çekiyor olabilir. Tek tük saldırılar yapıyordur belki. Gördüğünüz gibi full ağır silahçı. Ağır silahçılarla full alamaz bence full ağır silahçı. Ağır silahçıların isabet oranı çok az. 36 level çıktı, inşallah alabilirim. KG önde de. Bakalım. 15. seviye kadar. Toplar 7. Toplar şekil. Bum toplar şekil. Total şekil. Yapacak bir şey yok. Geri kaç. Oo, bir dakika, bu ne üretmiş? Bir gemi sağlıkçı. Bir gemi Zoka. İki gemi ağır silahçı. İki gemi de tank. Adam karışık saldırılar yapıyor belli ki. Bunlar da ayrı bir fazla ganimet kazandırabiliyor galiba. Bilmiyorum, ben de hiç denemedim. Deneyeceğim ama. İleride belki tek tük saldırılar da yaparız. Ama benim her şeyim açık olmadığı için yapamayacağız tabii şu an. İleride her şey açılınca, kargah 21 olunca. Bakalım onun bir gemisi şu mu? İnceleme yapıyormuş gibi oldu şimdi. Bir dakika. Bu bum topunu al. Bum topu diyorum. Topu alsak. Şu arkadaki top. Şuradan yanaşalım ya da. Evet, buradan girelim. Girelim, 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 girelim. Evet, şunu indirelim. Bir tane de şey atacağız tabii ki de. Evet, yoksa alamayacaktık. Evet, şimdi hop şunları bir salalım. 12 tane enerjimiz kaldı. 16. Oo, bom, bir dakika, bomba yine. Şak. Tamamdır. Bakalım 20 bir şey olsun, şunu indireceğim. Veya indirmem ya. Gerek yok şu an. Gördüğü zaman indiririz aşağı. Belki görmez bile. Bakalım.
Ha, bakalım alabileceğiz mi? Hadi hadi hadi, tanklar bastırın bastırın. Tankı da çok iyi kullanıyorum diyemem. Hatta çok kötü kullanıyorum diyebilirim. Bakın. Ölecek her bir tankım. Hop. Bas bas bas, hadi bas. Eyvah eyvah eyvah. Bakalım hiç zayiat vermemişiz, iyi. Bakalım bir dakika. Şunu şöyle patlatayım. Evet, şimdi şu tarafa doğru yaklaşın. Gel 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 buraya, gel buraya. Hayır görme be. Kafanızı çevirin sadece, oynamayın sen. Tamam, öylesine basalım biz de bu şeyi, sağlığı. Hiç zayiat vermedik. Aldık buraya da. Hani gördüğünüz gibi şöylece sıralamış. Bize de şey enerji kazandırdı. İyi oldu. Şuradaki topu indirecektik. İki de indirmemişiz. Şey indirdik. Keskin nişancı kulesini indirdik. Yani onu indirmeseydik belki şu an bir zayiatımız vardı. Belki de hiç belli olmaz. Ben tankın bayağı iyi, az canı kaldı. <coughs> Hadi, hadi alacağız. Hadi alın şurayı da gidelim. Bakalım bunun 4-6 tane şeyi var. 6 tane çıkarma gemisi varmış. İyi. Oo, buradan şey de aldık. İstihbarat timimize hediye olsun. Hediye olsun diyorum. Şey zaten burada kalıyorum. Bana da yer yok. Hemen buraya aldığımız göre şuraya bakalım. Dur bakalım. Bir dakika. Bu arada haftalık tam 20 istihbarat zorunlu. Ben mesela 9 tane toplamışım şimdi. Onu 20 yaparım. Mesela Seyit 22 tane toplamış. Ali Kara 9. Ali normalde en fazla toplayan 40'larda bir şey toplamıştı öncekinde. Pardon, 40'larda mıydı? 20'lerde miydi? 30'larda değil galiba. Ben de tam hatırlamıyorum ama 20, 30, 40 olabilir. 20, 30, 40. Onlarda değildi. Ya 20'lerde ya 30'larda ya da 40'larda bir şeydi. Ama çok iyi. Tebrik ederim yani, o kadar istihbarat nasıl topluyor? Gerçi zor o kadar şey istihbarat toplamak. Buradan da şeye basmış olduk hem top basmış olduk. Evet, şimdi şuna bakacaktık.
Tamam bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Yavaşlık ama. Hadi bakalım. Ama bak bunları indirebilirim. Buradakine zaten hiçbir şey yok. Bu ikisini indirsem. Yok, önce birini indiririm. Sonra burayı temizler, diğerini de indiririm. Evet bak bu mantıklı. Bunu alalım. Bak şunu indirelim. Sonra bir tane de şey atalım. Roket, işte topçu birliği aslında ismi. Ben roket demeye alışmışım. <coughs> Evet. Önüne de mayınlar sıralamış ama biz burayı kolay alırız inşallah diyelim. Kolay alınacak gibi yer. Çünkü her şeyi öne sıralamış neredeyse. Her şey diyorum bak. Her şey değilse savunma olarak yani neredeyse. 3 5 tane savunma ileride. Bakalım 3 8 tane savunma geride. Şurada geride sayılır. O yüzden 8 tane diyorum. Şimdi bakalım. Ben yine şu indireyim ben şunu. Bir tane de şeye vurayım. Topçu birliği. Oo, keşke olmasaydım. Belki de alacaktım hayalimle. Hayır hadi. Gitme. Gitme gitme gitme. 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 Gitme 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 gitme. Hop. Hadi, alacağız alacağız. Alacağız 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 alacağız, hadi hadi. Vurmadan aldık. Yes. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Oraya ne oluyor? Bu mayından son saniyede hayır. Karca 10 10 10. Kolay oldu. 4 5 tane çıkarma gemisi var. Bir tane combat. Zaten combat bir tane oluyor. Alalım hadi, alırsak yeter. Evet ekran şu an tamam düzeldi. Bir tane zayiat oldu. Ve internet gitti. Evet, bu video görüşmek üzere. Bye bye.